Sesimden dolayı özür dilerim. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün annemin ne aldıklarını göstereceğim. Üç tane okul eşyası ama birisi yani üç taneden iki tanesi okul eşyası. Birisi ev ya da okul, ben bilmiyorum ama sanırım ev. İlk önce en büyüğünden küçüğe doğru ya da okul eşyalarından. Şöyle bir dosya almış. Annem. Şöyle. Böyle. Simler de simler. Çok tatlı. Ben bunu sim yapacağım. Sanırım arkadaşlar.
Koş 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 koş.
Da evde.
Tutun karnını, yakalayın bir tane.
Böyle çok kalın. Böyle.
Yakalayın yakalayın bir tane.
Böyle açılırken ben şimdi okul eşyalarından devam ederken bir okul eşyam buldum. Böyle not defterim. Yeni not defterim. Bu da benim günlüğüm. Annem bundan almış. Çok tatlı. İçi de böyle. Düz, çok kalın. Hatta bunun içinde ha, birazcık daha var. Ama açamadım. Sorun yok. Bakın böyle elleri de kolları da kardeşim var sandım. Şimdi gidişten sonra ilk önce size kardeşimi göstereceğim. Neredesin? Evet kardeşim. Evet arkadaşlar, bu benim kardeşim. Kendisi böyle bir tatlı bebek.
Annem bir şeyler yiyecek mi?
Öptüm. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de yorumları da yazın. Tschüss. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dakika. Benim arkadaşlar ya, ben bunu, bunu kaydedemediğim için böyle yapıyorum. Hani o yüzden kusura bakmayın. Böyle olaylar olabilir. Öptüm. Like atın lütfen, abone olun. Please subscribe. Öptüm canlarım, civcivlerim. İblir. Hmm, yorumlara yazın ha. Başka ne yapayım? Kendim buluyorum yahu.